Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. İmam Cafer Sadık aleyhisselam böyle güler yüzlü, hoş davranışlı bir ahlakı vardı. İmam Cafer Sadık aleyhisselama bakan bunun peygamber evladı olduğunu hemen anlıyordu. O peygamberin ahlakını taşıyordu İmam Cafer Sadık aleyhisselam. Boş konuşmazdı. Güler yüzlüydü. Şaka yapardı ama şakaları artık insanı bıktıracak, e, karşıdakini kahkahaya boğacak düzeyde de değildi. Zaten hadisler de var. E, hadisler diyor ki mümin e, asık suratlı olmaz. Ve mümin devamlı güler yüzlü olur. Ama mümin aynı zamanda da e, sulu şakalar yapmaz. Şaka yapar ama sulu şakalar artık yapmaz. İmam Cafer Sadık devamlı abdestli ve devamlı Allah korkusu olan biriydi. Abdest nurdur. Abdest e, güzelliktir. Bir insan alıştı mı zaten abdestli olmaya, bir ömür boyu abdestli gezebilir. Abdest e, insana zor gelebilir belki ama bir insan alışkanlık yaptığı anda e, artık o abdest bir el yıkama gibidir ona. İnsan el yıkarken yapacağı şey, tek şey zaten bir yüzünü bir de kollarını yıkamaktır. Ve başına ayağına da mes verecektir. Bir abdest en fazla otuz saniye çeker, fazla çekmez. Ve abdest nurdur. Nur ne demektir? İnsanın e, ufkunun açıklığı demektir. İleriyi görebilmesi demektir. İnsanın her şeyi daha iyi anlayabilmesi demektir. Nurun manası budur. Nur normalde ışık demektir. Işık ne işe yarar? Karanlığı yarar ve senin etrafı daha iyi görmeni sağlar. Eğer din nurdan bahsediyorsa bunun manalarından biri budur. Yani insanın e, gözü öyle bir açılır ki diğer insanların fark edemediği, anlayamadığı şeyleri bu insan anlar. Bu insan sezer, bu insan hisseder. E, dünyanın e, müşkülatı bitmeyecektir. Her zaman sorun olacaktır. Her zaman. Ama nuru olan bir insan o sorunlara öyle bir bakar ki sorunları her zaman çözüm noktasıyla hareket ettirir.
Ve sorunlarda hiçbir zaman morali bozulmaz, canı sıkılmaz. Bunun bir süreç olduğunu bilir mümin. Bunu insana katan şeylerden biri abdesttir. Abdesttir. Abdesti olan bir insan sorunları dünyada çok rahatlıkla çözebilir, halledebilir. İmam-ı Cafer Sadık aleyhisselam devamlı abdestliydi. Allah korkusu vardı. Allah korkusu demek şu demektir. Allah'ı sevmek ve Allah'ın azametini bilmek, Allah'ın karşısında insanın kendisinin aciz olduğunu bilmesi, kendisinin hiçbir şey olmadığını bilmesi. Yani insanın kendisi bir nefes alacak güce dahi sahip değildir. O müsaade ediyor ki biz nefes alıyoruz. O müsaade etmediği takdirde nefesimizi e, içimize çeker ama bir geriye verebilecek kadar şeyimiz olmaz, kudretimiz olmaz. Çünkü bütün kudret Allah'ındır. Güç Allah'ındır. Ve insanın bunu bilmesi zaten Allah'tan korkması, Allah'ın o büyüklüğüne, azametine, gücüne inanması manasına geliyor. Allah'tan korku bir insandan korku gibi değildir. İnsanın bir insandan korkması, yani haksızlığa uğrayabilme endişesinin olmasıdır. İnsanın insandan korkması, yani e, ona rahmetmeyeceğini, ona acımayacağını bilmesidir. İnsanın insandan korkması, onun şerrinden e, korkmasıdır, kötülüğünden korkmasıdır. Bir insanın insandan korkmasının manası budur. Hiçbir insan Allah'tan bu şekil, bu sıfatlarla, saydığım bu özelliklerle Allah'tan korkmaz. Çünkü herkes bilir ki Allah adaletlidir. Hiçbir zaman haksızlık yapmaz. Herkes bilir ki Allah'tan kötülük çıkmaz. Allah insana kötülük yapmaz. Herkes bilir ki Allah adaletlidir. Allah rahmeder insana, insana acır. Peki Allah'ın korkusu ne manaya geliyor insanda? İnsanda Allah'ın korkusu yani bizim hiçbir gücümüzün olmadığı, Allah karşısında aciz olduğumuz ve her an ona muhtaç olduğumuz manası budur. Allah'tan korkunun manası budur. Yoksa bir insanın insandan korktuğu gibi insan Allah'tan korkmaz kesinlikle. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın Allah korkusu vardı.
Odur ki İmam Cafer Sadık aleyhisselam Allah'ın dediğini yapardı. İmamlar hiçbir zaman müstehabbı terk etmez, hiçbir zaman mekruha yaklaşmazdı. Haramdan zaten uzak dururlar. İmamlar Ehl-i Beyt aleyhisselam e, masumdur, yani günah işlemezler. Vaciplerden yerine getirirler. Vacibi terk etmek de günahtır. Harama bulaşmak da günahtır. İmamlar bunları zaten yapmazlar. Ayrıca imamlar mekruhu da yapmazlar. Mekruhtan da uzak dururlar. Mekruh nedir? Mekruh yani yapılması iyi olmayan şeydir. Mekruh budur. Müstehap nedir? Müstehap yani yapılması iyi olan şeydir. Mekruh insanı haramdan uzak tutmasına yarar. Mekruhlardan uzak kaçan insan kolay kolay harama yaklaşmaz. Kolay kolay günaha düşmez. Müstehapları yerine getiren insan da vacipleri çok güzel yerine getirir. Müstehabın faydası ve mekruhun, mekruhtan uzak durmanın faydası budur. İmam Cafer Sadık böyleydi. İmam Cafer Sadık'ın ahlakını ileriki dönemde daha iyi anlatacağız davranışları ve hikayelerle. Nerede nasıl davranmıştır. Ama e, İmam Cafer Sadık'ın ahlakından biri buydu ki her zaman bir başkasına öncelik verirdi. Her zaman karşıdakinin, başkasının rahatını kendi rahatından daha önceye alırdı. Özellikle misafir gelmiştir. Misafir e, onun gözünde çok büyük bir şahsiyettir. Onun evine gelmiş, onun evine sığınmıştır. Dolayısıyla da misafirin rahatı için kendi rahatını kesinlikle bozardı. Başta misafiri oturttururdu. Altında yastık yoktu, minder yoktusa minder verirdi. Kendi minderi yoktu ama misafire o minderi verirdi. Farz-ı misal şimdiki tabirlerle diyelim yani. Örneğin misafirin ayağına terliği verirdi, misafiri en güzel şekilde ağırlardı, küçümsemezdi. Hatta haksız dahi olsa misafir onu bir şekilde ağırlardı ki çünkü evine gelmiştir, onu utandırmayacak şekilde onu yola salardı İmam Cafer Sadık aleyhisselam. Kişi İmam Cafer Sadık'a baktığında peygamberi görüyordu.
Ehl-i Beyt Kur'an'ın özüdür. Peygamber demiştir ki ümmete, ben size iki emanet bırakıyorum. Biri Kur'an, biri Ehl-i Beyt. Bunun manası budur. Yani Kur'an'la Ehl-i Beyt eşittir. Aynıdır. Kur'an kanun ve kurallardan ibarettir. O kanun ve kuralları uygulayan imamın kendisidir. Yani Kur'an olmasa dahi bir insan imamların, Ehl-i Beyt'in yaşamına bakarak Kur'an'ı tekrardan oluşturabilir. Böyle diyelim biz. Odur ki Kur'an ve Ehl-i Beyt'i Peygamber aynı yerde zikretmiştir. Kur'an'dan sonra Ehl-i Beyt, Ehl-i Beyt'ten sonra Kur'an dememiştir. Kur'an ve Ehl-i Beyt'i size bırakıyorum. Bu ikisi birbirinin eşitidir. İmam Cafer Sadık yani Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'de insanın bilmesi, yapması gereken ne vardıysa İmam Cafer Sadık'a bir insan baktığında onu rahatlıkla görür ve bilirdi ki Kur'an yani bunu emrediyor. Kur'an demek ki bunu emrediyor ki İmam Cafer Sadık böyle davranıyor. Yani Kur'an'ı bilmese dahi İmam Cafer Sadık'ın hal hareketinden Kur'an'ın ne demek istediğini çok rahat çözebilir. İmam Cafer Sadık böyleydi. Geçen de de söylediğim gibi Ebu Hanife'dir, yani Hanefi mezhebinin kurucusu. Malik bin Enes'tir, Malik mezhebinin kurucusu. Herkese yüzlerce e, düşünür, bilgili adam İmam Cafer Sadık'ın e, öğrencisidir, talebesidir. Ve onlar İmam Cafer Sadık aleyhisselamı her zaman överdi. Yani kendileri de alimdir, İmam Cafer Sadık da alimdir gözüyle bakmazlardı. İmam Cafer Sadık kaynaktı. Bu gözle bakarlardı. Hiçbir zaman onların hiçbiri kendilerini İmam Cafer Sadık'a eşit görmezdi. Hiçbir zaman aynı çizgide olduklarını, yani aynı e, meslekte olduklarını, aynı düşüncede olduklarını bilmezdi. Herkes İmam Cafer Sadık'a Allah'ın elçisi gözüyle bakardı. Bir insan Allah'ın gerçek hükmünü öğrenmek istiyorduysa İmam Cafer Sadık'a sorardı. Ben bu Ebu Hanife'yi diyorum, dikkat edin. Malik'i diyorum. Ve yüzlerce bu şekil e, alim, büyük düşünür bunların sözünü diyorum. Bunların hepsinin sözü buydu. Örneğin şu anda bizde alimler var. Diyorum ben de alimim, o birisi de alimdir. Hepimiz aynı etaptayız farz-ı misal. Ama O dönemin alimleri İmam Cafer Sadık'ı bir alim olarak görmezdi kesinlikle. Alimin üstünde farklı bir kişilik olarak görürdü. Vahyin kaynağı olarak görürdü. Bu İmam Cafer Sadık'tı. Daha sonra tarih bize getirdi. Ee, İmam Cafer Sadık'ı Ebu Hanife ile eş kıldı. Ama Ebu Hanife'nin kendisi İmam Cafer Sadık'ı kendisine eş göremezdi. Kendisinden çok çok yüce bir varlık görürdü. Bunu da defaatle ikrar etmiştir. Siyasi baskı ve teşviklerle İmam Cafer Sadık'ı yenmeye çalışmıştır birkaç defa. Nefsine hakim olamamış. Ee, ama her defasında başarısız olmuştur. İmam Cafer Sadık'ın yaşamı çok sadeydi. Ehl-i Beyt aleyhisselam zamanına göre yaşardı. Ve bize de tavsiyesi odur. Peygamberin dönemi Müslümanların fakir dönemiydi. Odur ki peygamber Müslümanların en fakir insanının seviyesinde yaşardı. Çok da sade bir yaşamı vardı peygamberin. Örneğin bir tane bardağı vardı, bir tane tabağı vardı peygamberin. Yani peygamberin misafiri geldiğinde peygamber sıkıntı çekerdi. Peygamber borçlu ölüp gitmiştir. Çok basit bir yaşamı vardı peygamberin. Çünkü o dönemin insanların yaşamı öyleydi. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın dönemi Müslümanların iyi dönemiydi. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın yaşamıyla peygamberi karşılaştırdığımızda Peygamber İmam Cafer Sadık'ın yaşamı lüks gibi görünürdü karşılaştırdığımızda. Ama İmam-ı Cafer-i Sadık'ı kendi zamanının insanlarıyla, yaşamıyla karşılaştırdığımızda İmam-ı Cafer-i Sadık'ın yaşamı çok sıradan, normal bir yaşam. Buna ben buradan örnek vereyim. Eskiden bundan kırk yıl önce, elli yıl önce şu anki her birinizin oturduğu bir ev elli sene önce olsaydı, dairede, apartmanda oturuyorsunuz, siz lüks sayılırdınız. Örneğin sizin evinizde televizyon var şu anda. Eskiden elli yıl önce bir evde televizyon, yani bu adam zengindir. Lüks yaşamı var. Apartmanda oturuyor e, havası vardır.
Ama şimdiki sıradan bir insanın e, yaşamı o dönemde elli sene önce lüks olmasına rağmen şu anda onun yaşamı sıradan bir yaşamdır. Şu anda lüksün e, derecesi, etabı farklıdır. Lüks yani şu anda villada oturmak. Havuzu olan villada oturmaktır. Farz-ı misal. Dikkat edin. Odur ki bizler e, Ehl-i Beyt'i incelerken kendi zamanına göre incelemek zorundayız. İmam-ı Cafer-i Sadık kendi zamanında çok basit yaşıyordu. Çok basit. Lüksten kesinlikle uzaktı. Nefsten kesinlikle uzaktı. Bizim yaşamımızın içinde nefis çok vardır. Nefis dediğimiz yani dünya düşkünlüğü, dünya hevesi çok vardır. Çok çok fazla vardır. İmam-ı Cafer Sadık bunlardan uzaktır. Elbette ki dünya yaşamının birçok şeyi helaldir. Onda da sorun da yoktur. Haram da değildir, günah da değildir. Ama toplumun önderliğini yapan insanların bazı şeylere dikkat etmesi lazımdır. Normalde halka helal olan şey toplumun önderine yakışmaz. Haram sayılır neredeyse. Şer'en, dinen helaldir. Ama gel gör ki çünkü toplumun önderidir, o insanın öyle davranması doğru değildir. Farz-ı misal şu anki zamanda bazı insanların geçim sıkıntısı çekerken bir alimin örneğin Audi binmesi, beş milyonluk, sekiz milyonluk araba binmesi halkı nasıl incitir sizce? Çok incitir. O evine zor ekmek götüren insan o alimini beş milyon liralık arabaya bindiğini gördüğünde incinir o adam. O alime güveni olmaz. Haram mıdır o lüks arabaya binmek? Kesinlikle haram değildir. Ama gel gör ki çünkü toplumun içindedir ve toplumun önderliğini almıştır. Onun lüks yaşaması halkı incitir. Odur ki deniliyor ki onun lüks yaşamaması lazım. Ayetullah Sistani'nin bir hikayesi var. Bununla bitireyim. O da şudur ki bir gün Ayetullah Sistani'ye e, Irak'ta yaşıyor biliyorsunuz. İran'dan ziyaretçiler gider görmeye. Giderken de e, kendi e, yörelerinin bir tatlısını götürürler.
İsfahan'ın bir tatlısını götürürler. Ee, ve onu oğluna hediye verirler. Derler bunu da biz ağaya getirdik yesin. Bizim bölgenin ünlü bir tatlısıdır. Örneğin bizim Antep e, baklavası nasıl meşhursa her yerinde bir şeyi meşhurdur. Ayetullah Sistani'nin oğlu onu alır der ki bunu ağa yemez. Sorarlar ki niye yemiyor? Ayetullah Sistani'nin oğlu der ki halkın genelinin yemediği bir şeyi Ayetullah Sistani yemiyor. Halkın genelinin ulaşabildiği yiyecekleri Ayetullah Sistani yiyor. Bu çok özel bir yiyecektir. Bunu her adam para verip de alamaz. Dolayısıyla Ayetullah Sistani bunu yemez. Bu çok önemli bir noktadır. Ayetullah Sistani milyonlarca insanın taklit ettiği, bağlandığı bir insandır. Önder, lider konumundadır. Onun yaşam tarzı halka güven vermelidir. Mesele budur. Ehl-i Beyt aleyhisselamın önder olması, lider olmasının e, getirmiş olduğu sorumluluklardan biri de buydu ki onların mütevazi yaşamı olması lazımdı ki bu hem Peygamber'de hem İmam-ı Cafer Sadık'ta mevcuttur. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.